Merhaba. Hoş geldiniz videoma, kanalıma. Şimdi şuraya bir örnek bıraktım diyeceğim de diyemiyorum, çok sinirliyim. Bu videonun adı da şey olsun. Ben nasıl video çekemiyorum videosu. Çok sinirlendim, çekemiyorum. Çektiklerim hiç güzel olmuyor. Bir acayipleşiyor. Ben bu işten hiç anlamıyorum, orası net. Ne, çok da anlamam gerekmiyor zaten de. Ne diyeceğimi de şaşırdım. Çektiklerimi hep beğenmediğim için. Şu an bir tıkanmış, biraz öfkeli bir durumum var. Olmuyor, çektiklerimi hiç beğenmedim. Bir tuhaflık var bu işte. Şuraya bir örnek bırakacağım yine meraklısına. Diyorum ya, tıkandım, ne diyeceğimi de bilmiyorum. O kadar özene bezene <laughs> çektiğim şey, bana göre özene bezene çektiğim şey nasıl oldu da o hale geldi, inanamıyorum. Ne güzel de anlatmıştım, sohbet etmiştim. Anlatacaklarım vardı, onları anlatmıştım. Ama nasıl güme gitti anlayamadım ya. Neyse, sağlık olsun. Bu defalık göstermeye çalışayım da böyle inşallah bu olur. Şöyle yakından çekmeye çalışacağım da yine başına bir iş gelmesin diye telefonu kıpırdatamıyorum bile. Ay, çok üzü-, hem sinirlendim hem çok üzüldüm. Bu da çok uzun zaman önce yapılmış bir örnek. Keyifle yaptım. Çok da seviyorum. Diyorum ya, inşallah bir iş gelmez başına. Güzel duruyor böyle. İnşallah bu güzel durmuş haliyle paylaşabilirim bunu. Bu bir masanın ortasına da takılabilir. Böyle olduğu gibi sehpada da kullanılabilir. Masada runner olarak kullanılabilir. Bir masanın ortasına takılabilir. Olabilir de olabilir yani. İsteğe bağlı. Şimdilik ben bu halini seviyorum. Tercih ediyorum. Sonra ne yapmak isterim bilmiyorum. İnşallah görünür ya. Çok üzüldüm diğer video için. Zaten becerebildiğim bir iş değil. Oluverseydi güzel olurdu. Düzgünce görünürdü.
Onları da söylemiştim. Bu çektiğim işlerin hiçbiri burada çekilsin, yapılsın diye değil. Her defasında belirtmeye çalışıyorum. Bu benim kendi özel arşivim oluyor. Almak isteyene, benim gibi görmeyi de yapmayı da çok sevenlere şöyle küçük bir seyirlik, küçük bir fikir olsun diye çekiyorum. Bunlar zaten yapıldı. Halihazırda yapılmış olanlar. O yüzden şöyle olsaydı böyle olsaydı diye bir, bir şey düşünemiyorum. Çünkü ben bunları zamanında yaptım. Ben zamanında bunları bir sürü gazetelerden, biriklediğim dergilerden fotokopi çektirerek yaptım hep. Büyüttürdüm. Rahat yapabilmek için o şekilde yaptım. Ama şimdi daha önce de söylediğim gibi Pinterest'te çok fazla şablon var. Oradan direkt şablon bile çıkartma şansınız var. Bunun da var şablonu. Burada şey görmüş olunuyor. Şablonun da duruşu nasıl, dantel olarak yapıldığındaki nasıl duruşunu görmüş oluyorsunuz burada. Ben çok sevdim, çok beğendim. Ben dergilerden aldım. Şimdi Pinterest'ten rahat rahat bulursunuz her şeyi. Daha benim çektirdiğim bir sürü şeyim var, şablonlarım var. Gerekirse onları da paylaşırım. Onların içinden yine seçmek, yapmak istiyorum. Çektirmek istediklerim de var daha. Çıkartmak istediğim şablonlar var. Çekersem, çıkartırsam onları, onları da gösterebilirim size. Şöyle. Umarım olmuştur. Umarım görünür olmuştur. Umarım adam akıllı görünebilir. Umarım beni üzmez. Nasıl kaybettim ben o videoyu? Nasıl oldu bu iş anlayamadım. Bu işler benim işim değil ya. Ama bu arşivi yapacağım. Böyle. Bir sürü de konuştum. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Umarım bu videoyu <laughs> elimde tutmayı becerir, paylaşabilirim. Teşekkürler.